Arkadaşlar, arabamızda çukurlardan geçerken bir takırtı geliyordu. Bunun sebebinin tablalardaki fişeklerden kaynaklandığını tespit ettik. Bu nedenle tablaları yenime, yenilemeye karar verdik. Megane ikilerde tablalardaki fişekler tek başına değişmiyor. Tablo ile birlikte geliyor. Akbay Renault'tan aldığımız tablalar geldi. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz.
Devam.
Yaşasın salıncak salıncak.
Gördüğünüz gibi tablalarımız sağlam bir şekilde elimize ulaştı.
Üç.
Gördüğünüz gibi Megane iki orijinal Mayıs marka tablalarımız elimize sağlam bir şekilde ulaştı. Bir test aşamasını bir sonraki videoda yapacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.